Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz, sefalar getirin. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir ve güzel bir gün geçiyorsunuz diyor böyle. Bugün başlıklarda gördüğünüz gibi sonunda Fortnite'ın yeni sezonu geldi ve build yok. Evet, yanlış duymadınız. Build oyundan kalktı. Tank geldi ve ben çok çok güzel bir win aldım. on kill on bir kill falan aldım. Spoiler veriyorum çünkü izleyin. Bu kadar iyi oynanabilir yani, göreceksiniz zaten. Ayrıca biliyorsunuz ki savaş bileti var. Savaş bileti alırken bana destek olmak isterseniz de wsoldier koduyla alırsanız çok sevinirim. Alışveriş videosunu bana Instagram'dan yollarsanız sizi videoya çıkaracağım, haberiniz olsun. Gençler bu arada sadece ama sadece bu sezonu beğenenler like atsın. Bence bin kişi rahat çıkar. Bu sezonu beğendiyseniz like bırakın. Bakalım nasıl olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hadi bakalım videoya geçelim. Evet gençler, sonunda karşınızda yeni sezon. İki haftadır video atmıyordum biliyorsunuz dediğim gibi. Ve geldik yeni sezona, çok fazla yeni şey gelmiş. En önemlisi, aranızda belki bilmeyenler vardır ki bence vardır. Ee, arkadaşlar size kötü bir haberim var. Hemen şöyle ortaya atlayacağım bu arada. Yanlış duymuyorsunuz gençler. Bu ait kalktı.
Dinle, ben Gizemli.
Aa, bir şey diyor.
Beni tanımıyorsun ama altı tane ortak arkadaşımız var.
Aa, bir şeyler diyor lan.
Bir de sistemlerini bloke etti.
Şuraya inebiliyor muyuz?
Bu sorunu beraber devralarına alışman gerekecek.
Aa, indiler bile. Aa, silah var. Nice. Tamam, aldık gençler silah. Aa, shield aldı lan. Oğlum shield'ı var. Arkadaşlar shield'ı nasıl oluyor? Hayır. Bir dakika oğlum, adamın shield'ı var, ne alaka? Tonk geldi bir de gençler oyuna. Bir dakika bir dakika. Hepsine bakacağız. Hepsine bakacağız, merak etmeyin. Ama şurada hemen önce şey yapayım bir saniye. Oğlum benim shield'ım var. Can iki yüz elli oldu. Avuk var bu arada gençler. Avuk da geldi. Onu da göstereyim hemen. Can iki yüz elli oldu çünkü niye artık build yapılmıyor? Oğlum çok garip. Arkadaşlar bütün her şeye bakacağız, merak etmeyin. Oğlum şakayla karışık build yapamayacağız. Aa, şurada pompalı var. Aa. Oo, Algo bak lan. Hayır. Yes. Yes! Bu sezonun ilk kerini aldım. Hayırlı olsun alırım. Hayırlı olsun alırım gençler, teşekkür ederim. Oğlum iki yüz elli canımız oldu. Çünkü build yapamıyoruz arkadaşlar. Ben de salak gibi build kazıyorum bu arada. Alışkanlık olmuş. Bakalım. Evet. <laughs> Artık build kazmanıza gerek yok. Adam var bir dakika. Ha? No shield. Yes! Tamam. E, shield'ım kırıldı benim şimdi. Ne olacak? Uy, soru ok var. Nice. Aa, bu arada aynen bu pompalı da geri döndü gençler. Gençler sezon bakalım nasıl oldu bilmiyorum. Ben de çok heyecanlıyım. Biliyorsunuz tankı falan bulabilirsek çok güzel olacak. Aa, efsane chest var. Şu an can iki yüz elli olduğunu. Oy, Shockwave de geri geldi. Bu arada bilmeyenler için onu da söyleyeyim. Oo. Tamam, nice. Çok güzel. Şöyle canımızı fullleyelim. Aynen canımız gençler gördüğünüz gibi full oluyor. Bunu bayağı da <laughs> bayağı söyledim herhalde artık. Materyal kasma derdi yok. Ben bu tankı nasıl keseceğim? Nasıl kesebilirim ki oğlum, kocaman tank. E ben yukarılara da çıkamıyorum artık. Orada fight var. Aa, o adam şey lan. Dur dur, o adam şey değil. Tamam, knock. Alabilirim tankı. Aa, orada da adam var.
Lan dur. Ah, hazır mısınız? Oo, yüz yirmi yedi. Nasıl? Nasıl? Lan dur, nasıl gidiyor bu? Adamı alacağım bir dakika. Oğlum çok iyi. Gençler şuna bakın. Nerede? Nereye gitti? Gençler tankla devam ki. Tamam, zon ne tarafta? Bu tarafta zaten bende. O ne abi? Onarım. Ah. Uuu, tamam çok güzel. otuz beş daha yedi. yetmiş daha yedi. Hayır. Çık oğlum çık. Nasıl ya? Yes, otuz beş daha yedi. Oğlum adam ölmüyor. otuz beş daha. Oğlum nasıl ölmüyor? Adam ölmüyor. otuz beş. Yes! İşte böyle. Woo, nice. Çok güzel. Vallahi billahi çok güzel. Ama sürekli şey oluyor oğlum. Anlamadım. Reis hakkını helal et. Şurada mini vardı bu arada. Bir dakika onu almam lazım. Bence bu build'in kalkmasa şöyle iyi oldu. Yeni oyuncular gelebilecek. Ben o yüzden mutluyum gençler. Hani yeni oyuncular artık oyunu oynayabilecekler yani. Tamam, buna gerek yok. Okey, nice. Şu pompalıyı da alalım, tamamdır. Aslında pompalıya çok gerek yok ya. Adamların dibine giremeyeceğiz ki oğlum. Aslında bizim hızlı pompalıya ihtiyacımız var. Şuna ateş edebiliyor muyum? Herhalde bir şey olmuyor. Abi şaka gibi bu işsiz Fortnite oynuyoruz gençler. Böyle bir şey olamaz. Gel buraya gel. Ne oldu? Öyle vurmak kolay. Aa, bunu alacağım işte gençler. Çünkü izleyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu arada bir tuşum atanmamış benim. Aa, lastiğim patladı lan. Ne? Oğlum benim lastiğim patladı. Bir dakika dur, şuradan şey yapalım. Bir dakika gençler, şuradan tamir cihazı almam lazım. Arkamda fight var. Aa tamam. Oldu gençler. Oy. otuz beş. otuz beş daha. Hayır. Hayır ya. O. Sıkıntı yok arkadaşlar. Yakıtımızı dolduruyoruz. Adam var. Lan çık aç. otuz beş. otuz beş daha. yüz yirmi. otuz beş tamam. Nice. yüz yirmi. otuz beş daha tamam, nice. Güzel. otuz beş. Gençler patlayacağız. Gitmemiz lazım buradan. Zon gelecek şimdi. Şunu hemen iyileştirmem lazım biraz. Çok hasar gitti. Tam zona doğru da gidiyoruz. Tankla tam bir win aldık. İnanılmaz ya. Oğlum ben geliyorum ki buraya. Yes. Tamam, çok güzel. Uh, ödüm koptu. Çok kötü yerde kaldım. Gençler çok kötü yerde kaldım.
Nice. Çok güzel. Arkadaşlar. Oo. Gençler. Nice. Şunu iyileştirmem lazım. Hadi oğlum. Let's go. Son bir versus bir. Aa, altında galiba. Altında. yetmiş. otuz beş. Hayır. Buraya gel. Yes! Let's go! G G gençler, tankla çok güzel bir win aldık. Hem de taçlı bir win aldık. Bence aşırı keyifliydi. Yani oyun bir çok farklı olmuş. Sanki Fortnite oynamıyorum, başka bir şey oynuyorum gibi hissettim. Ama ben aşırı keyif aldım. Hemen şöyle bir şemsiyemize bakalım. Şemsiyemiz nasıl, onu da merak ediyorum. Bir şemsiyeye bakacağım. Bir şemsiyeye bakacağım. Çok seri şemsiyeye bakmak istiyorum. Hemen şemsiyeciğimiz gelirse. Gençler, şemsiyemize gördüğünüz üzere böyle bir çetinin şemsiyesi diye e, idare eder. Güzel, ilk winimizi aldık. E, daha çok video gelecek, merak etmeyin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bye bye.